Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de yeni bir Osmanlı İmparatorluğu <clears throat> bölümümüzde karşınızdayım arkadaşlar. Önceki bölümümüzde arkadaşlar bildiğiniz üzere Karakoyunları Kafkaslardan atmış ve Hazar Denizi'ne sınır kurmayı başarmıştık. Şimdi ise artık Memlük Devleti gibi çöllerde yaşayan birkaç Arap, yani saçma sapan birkaç tane Arap'ın ellerinde Mekke gibi önemli bir şehri tutup biz halifeyiz şey yapması benim birazcık zoruma gitti. Biz halifeyiz hava satması benim birazcık zoruma gitti. Ben de abi sınırları dizdim ordularım. <coughs> Sınırlarıma dizdim ordularımı. 1 milyon, 1 milyon, 600 bin, 700 bin, 800 bin arkadaşlar. <coughs> Sınırlara yaptım ikişer seviye kaleyi. Bir tane de birer tane de gözetleme kulesi yaptım. Adamların en büyük ekonomik noktasını da hemen sınırına da arkadaşlar Yanbu kentine de 86 bin kişilik bir ordu koydum. Bu adamlar artık bizi yenemez. Çok zor yani. İsterseniz, dilerseniz abone olup like attıysanız videomuza, yani savaşımıza geçebiliriz. Abi önce ben bu adamları <clears throat> ittifaktan kovuyorum. Görüşürüz. Şimdi de savaş ilan ediyorum. Savaş ilan et. Hiç kimseyi de çağır. Oo, bir dakika ilerleme. Birkaç tur. 5 tur bekleyeceğim. Birinci tur. <clears throat> İkinci tur. Üçüncü tur. Dördüncü tur. Ve beşinci tur. Çok güzel. Artık ilerleyebiliriz. O burada 140 bin kişilik bir orduları var. Aslında arkadaşlar bu orduyu da getirsinler, harcasınlar. O sırada ben de... Oo. Lan benim burada ordum var. Lan. Yemin ederim benim orada 80 bin kişilik ordum vardı yani. Nereye gitti? Neyse hiç sıkıntı değil. Hızlı bir şekilde istihdam edilebilir nüfustan oraya hemen destek göndeririz. Sıkıntı değil abicim bizim için. Zaten tek bir topraktan 30 bin ordu çıkıyor. <coughs> Arkadaşlar bu arada siz de fark etmişsinizdir. Birazcık hastayım. Kusura bakmayın kulağınız kanıyorsa. Artık katlanacağız. Gülü seven dikenine katlanır. <coughs> Devam edelim. Şimdi bu adamlar iki tur içerisinde o 140 bin kişiyle bize çok pis girecekler. Aynen 50 bin kişiyi daha getirirler. Abi şurada bayağı bir kaybediyoruz şu anda. 180 bin kaydır. Bir şey olmaz. Tamamdır. Abicim artık devam edebiliriz. Buradan da saldırılarımıza. Hatta sen oraya gitme. Lan nereye gittin? Oraya gitme dedik. <laughs> Farklı bir yere gittin. Nereye gittin lan? Neyse tamam, sen de buraya gel. Bir tur da orada bekleyelim. <clears throat> Orada Ankara'da tüm ordularımızı toplayalım. Niye Ankara'da topladığım hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Ama içimden geldi. Hızlı bir şekilde buradaki ordularımızı da burada toplayalım. Şunları da alalım. Tamamdır. Başka da bir yerde zaten ordumuz yok. Devam edelim. <clears throat> Atlıyorum turumu. Çok güzel. Aferin. Devam edelim. Bayağı iyi bir kayıp yaşadık. <clears throat> Ancak sorun olacağını düşünmüyorum. Devam edelim. Bu ordular da buradan gelsin. Bu ordu buraya gelsin. Bunlar buraya gelsin. Buraya birazcık <clears throat> ordu bırakalım. O kadar değil. Biraz. Neyse. Bu adamlar hep aynı yere çıkarma atacak. Yine aynı yere attıysa yine aynı yere atar bir dahaki seferde yani. Bir yandan bu orduları da gerilerde bırakmayalım. <coughs> Çok güzel. Tamam. Buraya 20.000 kişiyle. Benim buradan zaten iyi bir askerim çıkar. Zaten tek bir asker almayla 50, yani 3 asker almayla 50.000 yapıyorsam bu adamlar oraya ölse giremez yani. Buraya şöyle girelim. Kudüs'te artık kutsal topraklar Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçiyor. Gayet güzel haber.
<clears throat> Buraya 67.000 orduyla çıkıyor. Tamam, o zaman oraya 111.000 kişi kalsın, yeterlidir. Bu ordu buraya gitsin. Topraklara dağılsın bu ordularda. Devam edelim. 41.000 kişiyle yapıyor bu sefer çıkarmasını. Devam etsin çıkarma atmaya. Biz de bu sırada Sina Yarımadası'na geldik. Helal olsun bize. <clears throat> Hadi bakalım, hızlıca turlarımızı atlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu arada videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Buraya çıkarma atacak bu sefer de. Daha zorlarla çıkıyor tabii ki de. Tüm ordusunu bitirdi yani. Boş boş. Nereye çıkacak bu sefer? <clears throat> Yetmiyor ordumuz. Buradan destekler inmeye devam etsin o zaman. Yapacak bir şey yok çünkü. Artık Mekke'ye de bayağı yaklaştık. Devam edelim. Ah be. Artık gerçekten bayağı yüksek sayılarda ordularla girmeye başladılar. Ama sıkıntı yok. Bayağı bir çıkarma yiyoruz. Diyecek bir şey yok yani. Ay, ay. <clears throat> Bu orduların çoğu da buraya geldi. Tamamdır. Aslında iyi gidiyoruz ya. O kadar üzülmemize gerek yok yani. Kendimizi boş boşuna üzüyoruz. Yani şimdilik iyi gidiyoruz. Burada ne kadar ordumuz var la? 116 bin mi? Hey maşallah. İyiymiş. Nasıl o kadar var lan? Tebrik ediyorum. Bu kadar ordu nasıl bıraktığımız hakkında en ufak bir fikrim bile yok ama olsun. Demek ki iyi oynamışız burada. Onun dışında zaten pek de bir şey yok değişik. Bu adamlar niye Japonya'nın adalarında sömürgesi var ya? Allah Allah. Garip yani. İşte bunlar 2 saat yayılacak boş boş. Allah'ım ya. Tamamdır. <clears throat> Kahire Muharebesi'ni kazandık. Adamların başkentini düşürdük. Güzel bir haber. Burası da buraya gelsin. Buraya da bu kadar ordu gelsin. Buraya da böyle ordu gelsin. Zaten buradaki bak çıkarma atıp duruyor. Vallahi sinir etti beni ya. Arkadaşlar bu arada Mekke'ye girdik. Yani Mekke'ye gireceğiz inşallah. Bu saldırılarımız da başarılı olursa Mekke artık Müslüman Türklerin eline geçmiş olacak. Bu güzel bir haber. Onun dışında devam edelim buradan saldırılarımıza. Evet, güzel. Yapacak bir şey yok. Saldırı da aldı adam yani. Orayı boş bırakmayacaktın yani. O Mekke artık bizimdir. Halifeliği resmen ilan edemedik. Çünkü daha çok var. <laughs> Bu adamları tamamıyla fethetmemiz lazım. Ve barış anlaşmasıyla halifeliği imzalarız. Devam edelim. <clears throat> Bazen öksürecek gibi oluyorum. Sonra öksüremeyince tüm nefes boşa gidiyor. Çok garip bir his oluyor. Bu ordular bu arada buraya gelsin. Sen buraya gel. İlk tur bana verirse <clears throat> gayet iyi olacak yani. Bu arada ben bazı toprakları alacağım. Diğer topraklarda da farklı bir devlet kurmayı planlıyorum.
<coughs> Kendime bağlı vasal bir devlet. Devam edelim. Yani evet, oldukça iyi gidiyoruz. İlk turu bana vermedi ama olsun. Canı sağ olsun oğlum. Ne diyeyim şimdi. Bana vermedi diye oyunu mu bırakayım yani? Tamamdır. Devam edelim. Buradakiler buraya gelsin. Bunlar buraya gelsin. Son şurada bir toprak kalmış. Çok güzel. Helal olsun. Oh, bayağı iyi oldu. Şimdi bunlar buraya gelsin. Şu ordu buraya gelsin. Tamamdır. <clears throat> Devam edelim. Orada saldırmadım. Allah. Unuttum ya. Neyse, bir şey olmaz. Orayı da tekrardan fethederiz. Ne olacak ki? Bu kadar az orduyla fethedebilir miyim pek bilmiyorum ama olsun. <clears throat> Bu arada Medine'yi de fethetmişim. Hiç haberim bile yoktu. Hatta oyunda Medine şehri var mı? Onu da bilmiyordum. Ama adamlar şu an Mekke sınırlarında. Mekke'yi yeniden kaybedebiliriz. Gayet kötü bir şey olur bizim için. Olsun. Bunlar gelsin. Ama artık zaten sıkıştılar. İlk tur bize ver. Abi Mekke'yi yine kaybettik. Ama olsun. Yeniden alacağız. Ha, alcık dedim yani. Nasıl bir dil sürçmesi ya. Zaten son olarak şuradaki toprakları kaldığı için son iki eyaletleri kalmış. Onlar da benim pek bir umurumda değil. <clears throat> Öncelikle bunların hepsi benimdir abicim. Hepsi benimdir. Hepsi, hepsi, hepsi bunları da. Ondan sonra yiyeceğiz. Bu toprakların da hepsi benimdir.
Evet. O Mekke'ye yetmiyor. Bir dakika. Aynen. Şöyle zaten yeterli abi. Şunlar. Verdiğimiz ama çok kötü görünüyor ya. Tamam, bunu da alacağız. Tamam. Bu kadar da yeterlidir abicim bunlar bizim için. Onun dışında şuradan da bir tane toprak alalım. Yani hatta buradan almayalım. Bunu alalım. Aynen. Bunu alalım. Bu kadar yeter arkadaşlar. 4084 milyon. Hey maşallah. O kadar insan mı yaşıyormuş lan burada? Baya fazla insan hayatını kaybetmiş bu savaş sırasında. Sıkıntı değil. Evet. Ve artık Hicaz'da bizim olduğuna göre halifeliğimizi ilan etmiş olabiliriz. Ben bu arada Memlüklerle daha fazla sınırımız olmasın diye vasal devlet sanmıştım. Adana Beyliği diye. <coughs> Onlara da ultimatom gönderelim. İlhak talebi kabul etti. Çok güzel. Ulan adamlarla dost medeniyet olmuşuz la. Üzüldüm şimdi. Adamlarla dost medeniyet olur olmaz da ilhak biraz garip oldu. Ama olsun. Evet arkadaşlar. Çok büyük bir zaferle Memlüklere yani eze eze kazandık adamları. Adamlara karşı verdiğimiz bu kutlu mücadeleyi kazandık. Benim için gayet güzel bir haber. Ve artık Mekke'de bizim. Bu benim en büyük hayalimdi diyebilirim. Yani bayağı istiyordum Mekke'yi. Şimdi <clears throat> Kudüs'te bir toplayalım tüm ordularımızı. Bu Hicaz'da bulunan tüm ordularımızı Kudüs'te bir toplayalım. Aynı şekilde. Bu ordular da Ankara'da dursun. Bu arada bizim destek birim olarak getirdiğimiz ordular da birleşmiş Ankara'da. Yani onlara pek gerek kalmadan kazandık zaten. Evet. Şu Kudüs'te toplanan orduların hepsini de geri çekelim. Ankara'ya doğru. Bu sırada asimilasyonlarımızı yapmaya devam edelim. Aslında şey yapacaktım. Yıldızım yetseydi Bu toprakları Suudi Arabistan topraklarında Cebel Şammar'ı falan kuracaktım. Ondan sonra Arabistan'ı kuracaktım. Kahire ve Kızıldeniz kıyılarının dahil olduğu böyle bir çizgi halinde şerit şeklinde toprakları kendime alacaktım. Burada da burayı da Mısır Bedevileriyle birlikte işte bu savaştan sonra hemen sonra Mısır Bedevilerine savaşı ilan edecektim. Burada da <coughs> Mısır eyaletini kuracaktım. Gayet güzel olacaktı. Ama yıldızımız yetmedi işte. Kötü bir şey oldu. Avrupa'da durum ne? Avusturya Arşidüklüğü. Avusturya Arşidüklüğü Benelux'te savaşta. Aferin evladım, aferin. Adamlar da bizden bir şeyler öğreniyor ama yakında ben onları fethedeceğim. Bayağı üzülecekler bu duruma açıkçası. Ama olsun. Hızlı bir şekilde Arnavutluğu da fethedeceğim. Çünkü Arnavutluk benim toprak bütünlüğümü çok bozuyor. Düres toprağı ve <clears throat> Yunanistan'daki topraklarımı bayağı bozuyor yani arasındaki bağlantıyı. Ve bu adamlar Saksonya'yla şeymiş, müttefikmiş. Pek mi umurumda değil. Saksonya'ya karşı savaşa hazırlan. Bir dakika lan. Orduya çağır. Avusturya ve Polonya. İkisini de çağırıyorum abi. Saksonya'ya bunlar halletsin. Ben de Arnavutluğu hallederim zaten. Hızlı bir şekilde. Oo. Ve yanlışlıkla tur da atladım. Ama sıkıntı yok. Adam saldırmamayı tercih etti. Güzel. Burayı da şey yaptım. <clears throat> Bunları ben alayım. Yani Avusturya. Tamamdır. Böyle barış anlaşması benim için uygun. Arnavutluğu kendimize bağlamış olduk. Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi sırada Sırbistan var. Ve bu adamların nasıl 51 tane eyaleti var? Çünkü Güney Amerika'da toprakları var. Hayır abicim, sen orada ne işin var senin? Yani gidip de Allah'ım saçma saçma var ya. 2 saat uğraştıracak bir. Uğraşmıyorum. Sana inat uğraşmıyorum ya. Allah Allah. Buradaki topraklarım bana yeter zaten. <coughs> Bu ordular buraya. Ankara'daki ordularımızın bir kısmını daha buraya çekeceğiz. 200 biner her sınıra. Çok güzel. Sırbistan kuşatmasını yaptık. Savaşımızı ilan edelim. Burada birazcık savunma yapacağım. <clears throat> Çünkü orada bayağı az ordumuz olacak. Çok güzel değil. Yani iyi gidiyorduk. Burada şey yapmaya devam edelim. Savunmaya. Keşke saldırmasaydım. Tüm ordu çöpe gitti resmen. Buradaki ordular da buraya gelsin. <clears throat> Oraya toplu bir saldırı yaptık. Çok güzel. Bayağı iyi. Artık Novi Pazar eyaleti kaldı. Orayı da fethedelim. Sırbistan'ı da bu şekilde bitirmiş olduk. Hızlı bir şekilde tüm topraklarını alabiliyorumdur herhalde yani. Aldık. Bunu da tüm topraklarını aldık. Güzel. Bayağı iyiydi yani savaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere gittik. Adam akıllı bir ordu topladık. Öyle yarım yamalak ordularla değil. Öyle 1 milyonluk 2 milyonluk ordularla gittik. Herif gibi savaştık. Memlükleri yendik. Zaten Mekke'yi de elimize geçirdiğimiz için artık halife biziz.
Kafam rahat şu anda. Ondan sonra da biraz daha güç kazanmak ve toprak bütünlüğümüzü sağlamak amacıyla Arnavutluk ve Sırbistan devletleriyle savaştık. Bu şekilde Balkanlarda da güç sahibi olduk. Hicaz'da, Arabistan'da, Orta Doğu'da da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.